Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Biz bugün arkadaşımıza geldik. Defne de arkadaşınla buluştu. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bu da Betül ablamız. Açın bakalım. Ne çıkacak yumurtalarınızdan?
Dinozor yumurtası gibi değil mi?
Bence siz açamayacaksınız. Zor açacaksınız.
Açayım mı sizinkileri?
Hepinizinkini evet Betül ablanız açsın. <laughs> Bilal Mert'e mavi, kızlara pembe aldık.
Önce oyuncağımı açayım.
Al bakalım.
<laughs>
Bunlar da seninkiler.
Oyuncak mı? Oyuncak hangisi?
Hı hı.
Bu ne ya?
Ne çıktı tatlım?
Gel aç buradan bakalım. Buradan.
Timsah çıktı bana.
Evet.
Aa, sana anahtarlık mı o Defne? Öyle bir şey. Sana ne çıktı? Aa, Bilal Mert'inki bayağı güzelmiş.
Sana ne çıkmış?
Timsah.
Gel bakalım.
Galiba o anahtarlık gibi bir şey mi?
Burada da scooter'lar mı var?
Arabalara, çantalara takılan.
Bunlar da scooter mı?
He, evet. Galiba onu da onlara yapıştıracaksın, evet. Seninki ne Betül? Aa, hayvan mı?
Hı, benimkisi de böyle.
Bakayım.
Hmm. <laughs>
Bunu böyle.
Makinesine bakayım. Bu. Bu bunun parçası.
Yok, onun değil.
Yok hayır, o Defne'nin, o senin.
<laughs> O Defne'ninki. Defne pek hoşlanmadı oyuncağından sanırım. Yüzünden öyle anlıyorum. <laughs> Beğenmedin mi anneciğim?
Böyle mi ya bu?
Dur ben onu yapacağım şimdi sana.
Bakalım. <laughs>
Ben biliyorum. Böyle atıyor böyle bak. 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 Böyle bunu bastığında atıyor. Fırtın diye atıyor.
Gel yapalım seninkini.
Ah. Buraya da zebli takıyorum galiba.
Vallahi ben de pek anlamadım kızım. Yapın bakalım da çantana takarız. Afiyet olsun Bilal Mert. <laughs> Sen de mi yiyorsun kızım?
Gel dur.
Evet.
Hadi bakalım.
Allah. Allah. Nasıl götüreyim?
Bu neymiş Defne? Aa. Ay çekemedik, dur. Kocaman ayı mı? Bu ne ki bu ya? Tavşan mı? Ayı mı? Köpek mi? Vallahi ne olduğunu anlayamadım.
Köpek.
<laughs> Köpek. Papyonlu bir köpek.
Bunu da hayır. Bunu da bunun içine koyacağız.
Bakayım. Oo, güzel oldu ya, sevimli oldu. Çantana takarız, olur mu?
Ya bunun içine koymamız gerek.
Bilal Mert, seninki sadece böyle mi? Bence oraya bir şey koyman gerekiyor. Koymak için yeri var.
Şimdi ben bakacağım bence.
Evet. Afiyet olsun. Ah, koşmayın, dikkatli olun.
Sakın sakın.
Misafirlikten çıktık.
Betül, Betül.
Şimdi dolaşıyoruz. Buraları çok güzelmiş. <laughs> Ay, dikkat edelim, tamam mı? Gelin havuza bakalım. Süs havuzları.
Burada bilet istiyor.
Ay, çok güzel.
Anne para var, bilet istiyor.
Dikkatli olun çocuklar.
Bilal mi?
Bilal Mert, fazla yaklaşma, içine düşmeyin. Ah, çok güzel değil mi?
Ben işte. Dönüyor, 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 dönüyor.
Hadi yürüyelim bakalım. Yavaş yavaş.
Gidiyor.
Hadi kızım. Bakalım daha neler var. Buralarda çok güzel heykeller var.
Evet. Bak orada su var.
Evet, orada da su var. Evet, geliyor, yükseliyor. <laughs>
Şimdi de gidiyorlar.
Evet, bir alçalıyorlar, bir yükseliyorlar. Kuşlar da var buradan, su içmeye geliyor. Güvercinler var, çok güzel. Orada aşağılarda vardı değil mi kızım? Ay ay ay, biraz tehlikeli yerlerden geçiyorsunuz. <laughs> Köprü var. <laughs> Düşüyordunuz. Çocukların peşinde koşmaktan yoruluyoruz. Diyorum. Koşmayın, yavaş. Defne, biraz yavaş. Nereden geçiyoruz? Fotoğraflara bakın, boş boş geçmeyin. <laughs> Köpek var, köpek var. Yatıyor, rahatsız etmeyelim. <laughs> Köpeği görünce annesine gidiyor. Hadi bakalım.
Elleri çek, elleri çek.
Oraya da tanıyorum.
Tamam başka bir
Bakalım ileride güzel heykeller var. Onlara da bakalım. Neredesin kızım?
Çocuklar oraya geçmiş. Gidiyor ya.
<laughs> Oo.
Bakın şurada var.
Ha bak orada da
Evet, orada heykel var.
Bak. Ha.
Heykel gözüküyor mu parası?
Kimmiş o bir bakalım. Yazıyorlar ya kim olduklarını falan.
Evet, yazıyor oradaydı.
Yılmaz Akçı.
Yılmaz Akçı.
Yılmaz Akçı. Dokunuyor.
Bugün olacak.
Ne yapıyorsun? Oğlum bak çabuk.
Yani adını yazmışlar da kim olduğunu yazmamışlar. Belli ki önemli biri <laughs> heykeli dikildiğine göre. Şu yan tarafta da var.
Ben taş koydum.
Niye koydun? <laughs>
Gel biz orada çevresini çekelim. Orada çok güzel olur.
Defne, heykellere zarar vermeyelim. Taşları. Hadi gelin öbür tarafa gidiyoruz.
Müzeyyen Senar.
Bunu tanıyoruz. Türk sanat müziği sanatçımız Müzeyyen Senar'mış. <laughs> Taşları alalım çocuklar.
Hoppa. Hoppa.
Defne, bay bay yapalım mı?
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.